altıya bakalım. Duygu aşağıdaki hesap makinesinde birbirinden farklı üç tane pozitif tam sayı yazıp topladığında sonucu yüz üç bulmuştur. Buna göre Duygu'nun hesap makinesine yazdığı sayıların en büyüğü en az kaçtır? Dikkat ederseniz en büyüğü en az demek sayılar birbirine yakın olacak demektir. O anlamı taşıyor. yüz üçü önce bir üçe bölelim. Birbirine yakın nasıl seçeceğimizi anlamak için. on üç, otuz dört oldu. Kalan da bir. Yani e, otuz dört, otuz dört, bir, bir de bir kaldı. otuz beş diye seçerdim ama birbirinden farklı üç tane pozitif tam sayı dediği için e, şöyle yapalım. Bunu otuz beşi bir arttıralım. Bunu da bir azaltalım. Birbirinden farklı olacağı için. Dolayısıyla sayıların en büyüğü en az otuz altıdır. En küçüğü en çok diye sorsaydı o da otuz üç olurdu. Demek ki en büyüğü en az otuz altı. Doğru seçenek Bursa'dır.